En hızlı ve püf noktalarıyla makaron tarifi. Kabımıza yumurta akı, şeker ve tuzumuzu birer birer ekleyip yirmi beş dakika kadar çırpıp akmayacak kıvama getiriyoruz. Ölçülerini açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Birinci püf noktası akmayacak kıvama gelmesidir. Bu şekilde olduktan sonra gıda boyamızı ekleyelim. Gıda boyanız yoksa beyaz bir şekilde de yapabilirsiniz. Badem unu veya fındık unu ile yapabilirsiniz ve pudra şekerimizi de ekleyip karıştırıyorum. Üst seferde harcıma ekleyeceğim. Alttan üste doğru harcıma karıştıracağım. Hepsi hazır olduktan sonra tepsime de dizdikten sonra yüz yirmi beş derecede fansız ayarda, burası önemli. Alt üst ayarda fansız olacak. on dakika üst rafta, on beş dakikada en alt rafta pişecek. Yağlı kağıdımın havalanmaması için altına birazcık harçtan ekliyorum ve yapıştırıyorum. Ve hazır makaronlarım. Ben arasına direkt çikolata sürdüm. Siz krema da yapabilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.